Saklı İstanbul 2'de bu sefer Zeytinburnu Mozaikleri ve Nuruosmaniye ile ilgili bölümlerde ben yer aldım. Tabii Saklı İstanbul 2'de de bir rota çizildi, belli bir yapı grubu seçildi anlatılmak için. Aslında Saklı İstanbul 1'den biraz farkı, biraz daha üste yukarıya çıktık aslında. İstanbul'daki birçok önemli anıtın ve ziyaretçinin görmediği anıtların, kültürel mirasın bir de arkasındaki hikayeleri ve gizlerini biraz anlattık. O anlamda biraz birinciden daha farklı oldu. Tabii ikincide yapay zeka kullanıldı. İlkinde biz 3D bir yöntemle modellemiştik yapıları. Bunda yapay zeka kullanıldı. Öyle bir fark var. Onun dışında tabii hiç girilmemiş, hiç daha önce ele alınmamış yapılar var. Şekerhan gibi, Sfendon'u yeniden ele aldık. Anemas zindanları var, Yedikule zindanları var.